Yani başlı başına bundan on iki yıl önce, on üç yıl önce Halep'te başlayan olaylar akabinde böyle bir günün geleceğinin de habercisiydi. Yani o günden beri Aleviler büyük bir zulüm ve cefa çektiler, oradaki Aleviler. Ama tabii biz oradaki Alevileri cefa çektiğini bir yerde teselli buluyorduk Esad'dan öteri. Esad vardı, oradaki Aleviler belki güvendedir diye. Ama öyle değildi aslında. Esad'da da Aleviler orada yine de ezap ve cefa çekiyorlardı. Ama bugünkü gibi değildi. Bu şeriatçı grup, bağnaz grup oraya ele geçirince, elini kolunu sallayıp Halep'ten Şam'a gelince binlerce Alevi, yoksulu, kimsesizi, sahipsizi katletmeye başladı. İşte her gün gazetede yüzlerce kişinin öldürüldüğünü, köylere basıldığını, köylerin basıldığını, oradaki verimli topraklara çöktüğünü, oraları sahiplendiğini gazetelerde okuyoruz. Basın yoluyla, işte sosyal medyada günde güncel olarak oralardan bahsediyor. Bizim Aleviler olarak Türkiye'de yapacağımız tek şey bu katliamları yapanlar, buna fırsat verenler, buna çana tutanları lanetlemekten öteye gitmiyoruz. Dünya kamuoyunu duyarlı kılmak için hem ülkemizde, Türkiye'de hem de ülkemizin dışında Avrupa'da mitingler yapılmaktadır. Dilekçeler hazırlanmaktadır. Avrupa İnsan Hakları mahkemelerine, İnsan Hakları kurumlarına, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Teşkilatı'na belli müracaatlar yapılmaktadır. Ve bu konuda dünyanın dikkati oraya çekilip oradaki bu katliamın durdurulması. Şimdi bu katliamı kim durdurabilir? Türkiye buna müdahil oluyor mu? Fakat Türkiye'de hiç hükümet kanadında bir çıt çıkmıyor. Kimse ses çıkarmıyor, bir şey demiyor. Yani böyle seyirci kalıyor. Oysa ki oradaki devlet başkanı sıfatında olan veya da henüz devlet başkanı sıfatı da ona yakıştırılmıyor ya. Başına on milyon e, para konulmuştu. Teröristti ama bugün Şam'da e, koltukta ve sarayda oturuyor. E, kendisine bağlı cihatçı kesimleri Alevilerin üzerine saldırıp katliam yaptırıyor. Hiçbir şey yapılmamış gibi de e, yerinde duruyor. Ha bir şey daha var. Tabii bu yalnız Aleviler için değil. Oradaki Hristiyanlar için, Ezdiler için, Süryaniler için, diğer e, azınlık gruplar için de bu katliam, sürgün, baskı e, devam ediyor. Kiliselerin yağma edilmesi, diğer bir kısım e, farklı inanç gruplarının işte Ürdün'e, Lübnan'a, sınırın öte tarafına kaçmak için çaba içinde olduklarını da biliyoruz. Kürtler var. Kürtlerin üzerinde hakeza öyle. Ama Kürtlerin orada bir güç olması, örgütlü olmaları en azından bu katliamların önüne geçiyor. Oraya bir hakimiyeti e, sağlayamadılar. Ama Lazkiye bölgesinde, yani Alevilerde büyük bir ezaba cefa çektiriyorlar. Bunun için Suriye'deki olaylar arkası durur mu, sakinleşir mi? Ben o kadar emin değilim. Bu henüz daha devam edecektir. Bunun bir ucu biz Türkiye'de de olabilir. Nasıl olabilir? Olmaz olmaz diye bir şey yoktur. Sivas olayları olduğu zaman da ortalık dümdüzdü. Hükümet, iktidar, iktidar ortağı olan işte Alevilerin gönül verdiği siyasi partiler iktidar ortağıydılar. Ama Sivas'ta insanlar yakıldı. Ondan daha önce, bundan kırk altı yıl önce Maraş'ta olan olaylar dönemine de baktığımız zaman hakeza öyleydi. Yani bir kısım gruplar ayağa kalkarak Alevileri ciddi bir şekilde katliamdan geçirdiler. Onun için ülkemizde Alevilerin dikkat etmesi lazım. Tedbirli olması lazım. Sakin olması lazım. Ama nerede mazluma bir kahır yükleniyorsa, mazlumlar katlediliyorsa daima zalimin karşısında dik durmalı, yılmamalı, yılgınlığa da düşmemeli. Birbirimizi bu konuda haberdar etmeliyiz, birbirimize sahip çıkmalıyız ve yapılabilecek ne varsa da Türkiye'deki örgütlü Alevilerin bunu yaptığını da görüyoruz. Yani mesela örgütlü Aleviler mitingler düzenliyorlar, beraber oraya bütün kurumlarımız ciddi ciddi açıklamalar yapıyorlar. Bu oldukça önemlidir. Ha, ciddi alınıyor mu? Ona göre hükümet bir adım atıyor mu? Henüz daha bir şey görmedi. Demek ki bu şu demektir. Bu etkinlik ve eylemler, protestolar daha bir yığınsal, kitlesel hale gelmelidir diye düşünüyorum. Ve bu da bütün demokratik kitle örgütlerinin, güçlerin, Alevilerin, Alevilerin dışındaki olan diğer bir kesiminde burada ciddi bir ses çıkarması lazım. Yani bu sesin en büyük çıkarması gereken kesimi de Arap Alevilerin. Arap Alevileri. Yani Mersin'de tutun Hatay'a kadar on milyona yakın, on milyon olmasa bile yedi milyonda fazla Arap Alevi yaşamaktadır. Yani biz bunlarda da biraz bir silkinme, bir direnmeyi bekliyoruz. Beraber oluruz. Onlar bir eylem yaparlarsa eylemlerinde de yanlarında oluruz. Hep de olmuşuz şimdiye kadar. Bugün de biz Aleviler e, her halükarda burada olan olayları şiddetle kınıyoruz, lanetliyoruz. Hem ülkemizde hem de ülkemizin dışında böylesine olaylar olmaması yegane temennimiz ve beklentimiz.